İyi günler değerli altmış bir Medya izleyicileri. Bir haftanın yorumunda daha sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz haftanın en önemli gündem maddelerinden biri Muhtarlarla Büyükşehir Belediye Başkanı arasında yaşanan gerilimdi. Muhtarlar Federasyonu Başkanı Bekir Aktürk ile Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu arasında yaşanan gerilimde Başkan Zorluoğlu muhtarların hedefi haline geldi. Federasyon Başkanı Bekir Aktürk, Zorluoğlu'nun idare zafiyeti dahil şehrin sorunlarından uzak olduğunu, halkın temsilcileri olmalarına rağmen kendilerinden bile üç dört aydır kendilerine bile üç dört aydır randevu verilmediğini söyledi. Aktürk'ün bu çıkışı kamuoyunda geniş yankı buldu. Zira ilk kez toplu halde muhtarlar Büyükşehir Belediye Başkanı'nı eleştiriyordu. Vatandaşla ilgisinde sorunlar olan Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Trabzon'u çok kötü yönettiği kamuoyu algısı dışında bu olay derin bir şaşkınlıkta yarattı. Ancak esas şaşırtan Federasyon Başkanı'nın Zorluoğlu'na kralın çıplak olduğunu hatırlatmasıydı. Olayın bundan sonraki boyutu ise vukuundan daha beter bir hal aldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu, Büyükşehir Meclisi'nde konuyla ilgili bir soruya verdiği cevapta muhtarları doğrudan tehdit etti. Zorluoğlu, orada söz alan bazı arkadaşlarımla ilgili birkaç şey söylerim, mahcup olurlar. Gerekirse ayrıntıları da aktarırım. Herkes sözüne dikkat etsin. Burada başka şeyler var. Bunları başkan söylüyor. İşte bu iddiaları dile getirdi. Trabzon'u yönetmekten uzak bir irade sergileyen Sayın Başkan'ın en küçük eleştiriye bile tahammül edememesi ise alışılageldik bir şey. Garip olanı ise hemen tehdit etme anlayışına başvurmasıydı. Büyükşehir makamını kullanarak ya da makamın arkasına saklanarak muhatabını tehdit eden bir belediye başkanımız var. Zorluoğlu'nun bu çıkışının ardından bu kez federasyona karşı olarak kurulan diğer altmış dört üyeli bir diğer muhtar derneği basın toplantısı düzenledi. Apar topar düzenlenen bu toplantı gösterdi ki olay Trabzon açısından hiç de normal değildi. Zorluoğlu muhtarlar arasında da bir ayrımcılığa gitmiş, muhtarlar da bölünmüştü. Şükür ki bu vaziyeti erkenden görenler oldu. Zorluoğlu ile Federasyon Başkanı Bekir Aktürk bir araya gelerek yanan bu ateşin üzerine kül döktüler. Dileriz bir daha ortaya çıkmaz, alev almaz. Geçtiğimiz haftanın bir diğer gündem maddesi ise Arap turizmi ve var olan Trabzon, Arap turizmiyle var olan Trabzon'un gündem maddesi yapılması meselesiydi.
Arap turizmini yakalayan, yıllar sonra turizmde istediği noktaya ulaşan Trabzon, Arap sevmeyenler ve ülkede Arap istemeyenlerin hedefi halindeydi. İşte bunlar Trabzon'a olan yoğun Arap turist karşısında harekete geçtiler. Suriyeliler üzerinden önce mülteci düşmanlığı üretenler de mülteci diyemeseler de yine Arap düşmanlığını benzer şekilde körüklediler. Sanki bu bir projeydi ve bir yerden düğmeye basılmıştı. Önce Uzungöl'deki Arapça tabelalardan başladılar. Uzungöl'de üç dilde tabela olmasına rağmen her yerde Arapça tabela var iddiası ileri sürülerek Uzungöl'ün Türklerin elinden çıktığı bile iddia edildi. Şimdi şu düşmanlık nitelemelerine hep birlikte bakalım. Bizim paramız yok, Araplar çok para harcıyor. Mağazalar, restoranlar, sokaklar hep Arap doldu. Kendimizi ülkemize yabancı hissetmeye başladık. Çok rahat dolaşıp rahat hareket ediyorlar. Ev sahiplerini hiç önemsemiyorlar. Araplar pisler ve elleriyle yemek yiyorlar. Genel anlamda özetleyebileceğimiz yukarıdaki dört madde yalnız dışarıdan Trabzon'a yönelen turizm tehdidini barındırmıyor. Benzer tepkiler Trabzon'un içinden de var. Özellikle kırk yaşın altı genç nesil ve yeni kuşak etrafında çarşaflı başörtülü Arap görmek istemiyor. Ancak karşı çıkarken bu ideolojisini, şuur altındaki bu ideolojiyi gizliyor. Yani karşı çıktığı insanın kimliğinden rahatsızlık duyuyor. Arap'ın kimliği belli, yaşam biçimi de. Alanya'nın yüzde yetmiş beşi Alman ve Fransız. Antalya yarı yarı Rus ve Avrupalı. Ama oralar hiç gündeme gelmiyor. Trabzon'daki Arap turist yoğunluğu yerini İngiliz, Rus ya da Alman turiste bıraksa kimse bundan rahatsız olmayacak. Belki de Trabzon, Antalya gibi Türkiye'nin ikinci turizm cenneti bile ilan edilecek. Özür dilerim. Türkiye'nin turizmden beklentisi kırk milyar lira. kırk milyar dolar. Trabzon'un beklentisi ise bir milyar dolar. Trabzon turizme en çok yatırım yapan şehirlerden birisi. Kah içeriden, kah içeriden şimdi ciddi bir tehditle karşı karşıyayız. Bu gerçeğin önce bilinmesi, sonra da müdahale edilmesi gerekiyor. Günebakış Gazetesi olarak gerek turizm olayında, gerekse kentin diğer çıkarlarında ilkesel duruşumuzdan hiçbir taviz vermeden bu ve benzeri saldırılarda sonuna kadar direneceğiz. Dün bu şehirde Ruslara karşı yapılanın bugün Araplara karşı yapıldığını yazıp söyleyeceğiz. Lakin iki gerçeğin altını çizerek. Birincisi, para uykusuna yatan ve bu tehdidi hala algılayamayan başta esnaf olmak üzere şehrin ileri gelenlerin duyarsızlığını ortadan kaldırmak için.
Bir diğer ifadeyle onlara duyarsızlıklarını duyurmak için aykırı seslere de yer vereceğiz. Yani bu işin vahametini fark edemeyenlere sorumlu bir yayıncılık çerçevesinde bu sorumluluğu hissettireceğiz. İkincisi, kafasını kuma gömüp bana ne diyenleri de ifşa edeceğiz. Oturduğu yerden ahkam kesenleri dikkate almayacağız. Bu şehirde Arap turizminin önemini ortaya koymak için gül dağıtan bir siyasetçi linç edilirken ne esnaf odasının sesi çıktı, ne valisinin, ne TÜRSAB başkanının. Söyledikleri bir şey var. Basın aykırı seslere yer vermesin. Hiçbiri eline gül alıp dağıtmadı. Kuru beyanatlarla geçiştirmeye çalıştılar. Sanki basın aykırı seslere yer vermezse bu gerçek hallolacakmış gibi. Karşı karşıya kaldığımız vahameti bilmem anlatabildik mi? İçeride durumun farkına varabilsek yanlışa ve dışa karşı direnmemiz daha kolay olacak. Ancak zor kazandığımız turizm gerçeğini erken kaybetmek üzereyiz. Zira turizm kazandığımız dönemin ne yöneticilerinden, ne siyasetçilerinden, ne de sivil toplum örgüt temsilcilerinden galiba hiç kimse kalmadı. Hepinize iyi günler diliyoruz.